Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni güncellemeyi biliyorsunuzdur. Ne zamandır çekmedim video. Ben şimdi gördüklerimi söyleyeyim. Detay olarak. Bull değil, Bull'a kostüm geldi bedavadan. Şurası aşağı doğru inmiş. Savaşçılar doğru iniyor. Gale geldi biliyorsunuzdur. Sprout şuradan çıkıyordu. Onu düzeltmişler. Ve Pastoral, Pastoral biliyorsunuz. Ben şeyi alamıyorum. Üsttekinin para istiyor. Yani çok biriktirdiyseniz alırsınız ama bende olmadığı için almıyorum. Görevler falan var. Görevleri yapıyorsunuz. Öyle bence yani Pastoralsiz oyun kutularla daha güzeldi. Ama böyle de oynuyoruz. Bull'u kasıyorum. Bull'un o kostümünü çok sevdim ben. Böyle Barbar Kral Bull diye bir şey var. Böyle. Şimdi Bingöl'de bunun şeyi neymiş? yüz puan hasar ver. Tamam. Bir de şey de var. Aa, bu tek mi? Çift. O zaman çekelim şeyimizi. Alalım yara bandımızı, girelim. Onları da oynayalım. Ben yıldız puanını vermiştim. Sıfır kupam var şu an. Ne zamandır video atamıyordum. Özür dilerim. Üç gün mü ne oldu galiba. İnternetimi tamam, sıkıntı yok. Yes, go. Takım arkadaşım bu geldi. İki tane barzo, iyi işler çıkaracağımızı düşünüyorum. İnşallah öyle de olur. Ortaya gitti arkadaş. Evet, ortaya gitmek çok mantıklı değildi. Ama ben de gittim. Neden man- kendim mantıksız mantıksız dediğim şey kendim yaptım bilmiyorum. O da şey. on yaptı bizim adam. Güzel. Bizim adam iyi oynuyor ya. Bizim adam taşırsa bu maç belki birinci olabiliriz. Ama belki. O Crow kaşındı ya. Aynen aynen, o Crow kaşındı. Ama gitmeyelim onlara. Tamam, biz şu an buraya pusuyoruz. Abi beni gördü şuradan adam. Abi beni vurdu. Yanlış adam.
Oh, ikilik şey kovalıyor beni şu an. Shelly ama ultim var, ağlasın. Oh. Abi ölme. Bizim adam öldü ya. Gel. Gel Poco. Sen bana bir şey mi yapacaksın? Yani öyle düşünüyorsan boşa düşünmüşsün. Oh oh oh. Çok güzel bir ulti. Yiğit Göki'den. Göki. Göki. Göki'den. Kaç kaç pul kaç. Direkt Allah Allah. Yok. Aa, altmış sekiz tane varmış. Arkadaşlar görüyorsunuz çok değişti oyun ya. Baya baya. Evet. Patrolde sırada ne var benim? Altın var. Bir işe yaramıyor ya. Bu arada şeyim maxlanacak. Buldum. Az kaldı. Maxlayabilirim yani. Çok zor değil. Bir tane de yavaş savaş oynayalım. Ay, seçmeyi unuttum. Direkt <laughs> sanki basınca olacakmış gibi bir his var. Ama öyle değil. Yavaş savaşla iki maç yapacağım. Arkadaşlar heh, biraz vurdum şey oldu. Hı, tamam tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz Shelly yakına girmeyi çok seven bir karakter. Yakından vurmayı. Çünkü yakından daha çok vuruyor. Yavaş savaş yakından da ultisiyle daha çok vurduğu için yavaş savaş yakından daha çok işe yarar. Çünkü yakınınızdayken ultiyle vurduğunuzda adam yavaşlar ve yetişmeniz daha kolay olur. Buradan size bu da bir taktik olabilir. Evet. Eş takım var. O March arkadaşıma yardım edeceğim. Sıkıştırdık. Güzel. Adam beni alıyordu ama. Pusalım şuraya. Tamam. Güzel. Ee, yanıma güzel bir arkadaş geldiğini düşünüyorum. Çünkü iyi oynuyor. Çünkü iyi oynuyor. Evet. Açıklamam budur. Çünkü iyi oynuyor. Çok net bir açıklama oldu. Ha, oradan bana gelmeyecektim. Tamam gel. Sen kaşındın gel. Ultim de dolmak üzere, kafanı çakarım kafana. Aa, takım arkadaşın geldiyse olmaz ki ya.
Sülalecek gelmeyin yani üstüme. Korkuyorum. Yapmayın böyle şeyler. Korkutuyorsunuz ama adam olmuyor böyle yani. Videonun zaten altı dakikası buna gitti. Biraz da oyunu oynayacağım. İnşallah oynayabilirsem. Şöyle orada bir tane takım var. Oradan güzel hasar çıkardım. Yani ultimi yani ortaladım. Ortalara yakın bir şey. Ultimi açarsam hiç kimseden korkmayacağım. Zaten şu halimle bile korkmuyorum. Ve o beni nasıl aldı? O beni nasıl aldı? Hiç çözmüş değilim. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Ben hemen şöyle bir Bingöl gireyim. Bingöl alayım. Şuradan da Bull'umu alayım. Bugün sekiz şey yaptım. Seviye. Bull'u da maxlamayı düşünüyorum. Çünkü Bull da çok güzel bir karakter. Önünde duranı çat çat öldüren bir karakter. O Rico bizi kovalayacak. Rico sen biraz kutulara vur güzel karşım. Teşekkürler. Ölebilirsin. Evet, ölebilirsin. Azıcık bana yardım ettin. O zaman öl. Yardım edeceğin kadar ettin. Ve öldün. Tam da istediğim tarz bir iş oldu da. Abicim siz öf. Bir yandan para bir yandan sekiz bit ne oluyoruz ya? A, o taretine ışınlandı. Tareti kaybolmadı. Ne oldu? Ne oluyor? Yani hep misiniz, bit misiniz, nesiniz yani? Kardeşler söyleyin ya. <laughs> Olmuyor böyle. Ortaya gitmeyeceğim ya. dört iki kendim de toplarım ben rahat rahat. Aha, Colt geldi. Hoş geldi, gelsin. O da gelsin. O da bir gün gelecek. Zavallıcık. Oo, güzel vurdu. Tara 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 tara. Bas ızgara büftek. İşte ızgara büftek bu zamanlar içindir. Şöyle bir duvara arkasına geçsem iyi olacak. Geç, geçmeyeceğim. Ultisi var. Izgara büftek.
Büftek de büftek yani. Büftekçi olduk. Abi. Ya sonmadı beni iki bin saattir ya. Allah'ım bir koltuğu öldük. Yok böyle bir şey. Allah'ım ya. Adam beni iki saattir kovalıyor. Yani ne diyeyim ben sana, kovalama. Yani artık kovalanmaktan bıktım ya. İlle de beni pusturacak, pusturcaktıracağınız. Pusturcaktıracağınız. Aa, pusma, pusma istiyor bunlar. Bir pusma şov istiyorlar. Burada kutuları kim aldı? Biri var mı? Ya da hiç kutu çıkmadı burada. O da o da bir seçenek. O beni nasıl görüyorsun ya? Adam orada adam var mı diye kontrol etti ve ben çıktım. Şanslı. Jumpy. Arkadaşlar ben size Brawl Pass ile güncelleme ile bahsediyorum. Kutular kaldırıldı ama açabiliyorsunuz. Yani e, kalan kutularınızı açıyorsunuz ama sonra açamıyorsunuz. Brawl Pass'ten devam ediyorsunuz. Büyük kutular falan oradan artık. Yani artık elinde kutuları olanlar çok şanslı. Orada bir fight gördüm ben. Evet, üç canlı, üç canlı kaçamazsın abi. üç canlı kaçamazsın, yoksa üç yüz I Q olurdu. Gel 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 gel. Oo. Carl da destek verdi arkadan yani. Abi vurunca böyle şey bir şey çıkıyor. Şey bir şey. Sarı bir yara bandı gibi bir şey. E, hasar yiyince kırmızı çıkıyor. Galiba. Bilmiyorum. Çıkmadı. Ya, mantığını anlayamadım. Yorumlara yazın lütfen. Merak ettim. Geldim. Hayır ya. Hayır. Olamaz. Abi. Artık ulti için. Of ya. Abi ne yaptın ya? Üçüncü oldum. Üçüncülük de güzel. Olsun. Bu arada arkadaşlar kupa olarak da yükseliyoruz. Abone olmadıysan olabilirsin. Belli abone olalım bence.
Bir de arkadaşlar bunu söylemek <laughs> için çok geç. Bir videoya bir yorum atın. Bir de beğeni atın. Bir de abone olun. Ben başka bir şey istemiyorum abi. Başka bir şey istemiyorum. Harbiden. Bunları yaparsanız zaten bana yeter. Fazlasıyla yeter yani. Tek yeter demek olmaz. Fazlasıyla yeter. Evet, orada Poco'dan kaçtım. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ama Poco benim peşimde. Poco'cum. Poco bir yürü git. Aa. Ay, görüyor musun benim oradan girdiğimi? Ya, ya siz hayırdır yani. Orada yedilik bir şey gördüm ben. Evet, orada yedilik bir şeyler gördüm. O bir şeyler bizi öldürebilir bir şeyler. Penny'ydi galiba, bilmiyorum. Diyorum ama. Evet, Penny'ymiş. Aha, çok iyiyim. Gerçi adamın şeyliği ya. Ben bir şey yapmadım. Kendi durdu önümde çöktü. Hayır ya, hayır olamaz. Tek yiyecek. Ama yemiyor. O tareti vursaydın onu. Eh, konuşayım. Tareti vursaydı tek yiyecekti. Aa, bu kim ya? Bu kim? Yürü git. Arkadaşlar kulübümüze gelmediyseniz gelebilirsiniz. Kulüpte ikinciyim. Evet, on bin kupayla. Arkadaşlar alt hesaba bakın bakın ne yaptım. Mortis'le şey çıkardım bebe. Yani bir like hak ediyor bence. Kulüp tanımı yok ben mamam. <laughs> Başkan yardımcısıymışım. Beş kişi. otuz bin kupa. Ee, şu kılıcın sağlamlığına bak. Abi ben bir maçta atmak istiyorum. Neyle atsam? Bilemedim ki. Yeni güncellemeyle değişen karakterimiz Pam ile. Evet. Nedense Pam oynamak çok canım istedi. Yoksa Pam oynamazdım. Gerçekten çok canım istedi. Ay, kutuya vursaydın keşke ya. Aa, ne yapıyorsun Piper? Adam Çat çut yedi beni. Uf, çok güzel sıyırdı. Selam. Selam Piper. Orada bir fight mi dönüyor? Ben fight döndüğünü yanlış mı gördüm? Fight'lara girmeyi severim. Of of. Ah ya. Öldü. Talete gitti. Pembe bak ya. Tipi değişik. Tipi değişik. Sırada ne var? Vay vay vay, mega kutular falanlar filanlar. Tamam, güzel. Ödül açmak için de kupa kazanmalısın. Pem. Güzel olmuş. Profil değişen karakter. Bakkala. Bakkala. Evet, burada. Ha, normal şeyinde bir değişiklik yok yani. Aldığınızda yine normal gözüküyor. Sadece profili. Arkadaşlar yirmi benim bir hayalim var. Biliyor musunuz bilmiyorum. otuz altı karakteri de çıkartıp hepsini şey yapmak istiyorum. Hmm, yirmi. Bir de Gale'ı bilmeyenler için deneyeyim ben. Video birazcık uzun oldu. Alsın. Alsın alsın. Gale şöyle. Şöyle ultisiyle adamları sersemletiyor. Ama yıldız gücümü bilmiyorum. Ben öyle biliyorum. Yani bir ultimi kasayım senden. Yani şöyle arkanızı duvara vermeniz daha mantıklı olur. Çünkü çok geri sekmezsiniz. Çünkü arkadaşlar şöyle gittiğinizde sizi de sektiriyor. Yani o yüzden arkanızı şu şekilde duvara verirsiniz. Siz de daha az sekersiniz. Hatta hiç sekmeyebilirsiniz. Arkanızı duvara iyi verirsiniz. Mesela böyle yaptığınızda çok hiç sekmediniz. Ama diğer türlü yapsanız sekebilirsiniz. Dur. Mesela böyle yaptığımda sekiyorum. Yani bu da alan vuruyor galiba, bilmiyorum. Bir bakacağım.
Ama biraz az vuruyor. Bakayım biraz gideyim. Şekli biraz mister P'ye benziyor sanki. Yani arkadaşlar şu mesela ben şöyle bir taktik düşündüm ama bu taktik Gale'la. Yani şey yaparsınız. Biri Frank alır. Tamam mı? Sonra dondurur. Bu savaş topunda dondurur. Sonra Gale onları ittirir. İttirince top kimdeyse boş kaleye atar. Gale'ın da yıldız gücü olsa iyi olur. O da sersemletiyor ya. O yüzden bence iyi bir taktik yani. Gale'ı olanlar ve Max olanlar bence bir denemesi. Ay denemesi denemesi dedim. Denemeli yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. <laughs> Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir şey merak ettim. Gale'ın hızı ne? Doldurma hızı hızlı. Hareket hızı normal. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.